Herkese selamlar, merhabalar, saygılar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Evet, e, ev hapsi kararımız e, üst mahkeme tarafından reddedildi. İlk başvurumuzu cezayı veren mahkemeye vermiştik. İkinci itirazımızı da üst mahkemeye yapmıştık. E, ama tabii ki de adalet şu anda hukuk sistemi sadece AK Parti tarafından yönetildiği için e, red cevabını alacağımızı biliyorduk. Böyle bir umudumuz yoktu zaten. Böyle bir beklentimiz de yoktu. E, yani sadece kendilerine gülüyoruz. E, çünkü e, mesela az önce bir haber geldi. E, Brezilya'da bir nokta üç ton uyuşturucuyla yakalanan uçağın sahibi serbest bırakıldı. Havalimanında alkışlarla karşılandı. E, işte bunların adaleti pudra şekerleriyle e, mukayese ediliyor aslında. Söylenecek çok fazla söz var. Söylenecek çok fazla kelime var. Ama e, kimseye kin gütmüyoruz. Bunu söyleyeyim yani. Kimseye bir kinim yok. E, adalet bir gün onlara da lazım olacak. Adalet diye kendileri bir gün çıkıp bağıracaklar, isyan edecekler. Ama onların da savunucusu yine biz olacağız. Bu ülke, yani aslında şunu söyleyeyim. Süleyman Soylu ile benim bir, bir kare fotoğrafım olsaydı şu anda ben ev hapsinde olmazdım. Ee, yani çok enteresan, ee, çok komik e, cezalarla karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye'de yeri olmayan, kanunda yeri olmayan şu anda tek ev hapsi cezası alan kişilerden birisiyim. Benimle birlikte e, eniştem, ortağım, editörüm Turan, Kendine Muhabir kanalının sahibi Hasan. Üçümüz e, ev hapsindeyiz şu anda ve e, ne kadar süre olacağı da belli değil arkadaşlar. Yani daha şu anda iddianame hazırlanıyor, bilmem ne oluyor, oyalanıyorlar, böyle toza batıyorlar, çamura yatıyorlar kendileri.
E, bekletiyorlar. Zaten ayın e, on ikisi, on üçünde alınmıştı bu karar mahkemeyle. on üçünden bu yana biz e, ev hapsindeyiz. Ev hapsi kararı. Herhalde birkaç güne de e, bu elektronik kelepçe gelecek. Gelsin. Sıkıntı değil. E, attığım e, tweette de aynısını söylüyorum. Bizi cezaevine de atsalar, bize ev hapsi de verseler vesaire şeyler de yapsalar biz hiçbir zaman hiçbir koşulda susmadık ve susmayacağız. Doğruları söylemeye devam edeceğiz. Gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Ee, bizim eğer böyle korkarak hani böyle burnuna bir yumruk yiyip de dönen Ahmet Hakan gibi olmamızı bekliyorlarsa yanılıyorlar. Yani biz bizler onlar gibi e, dönmeyiz. Mesela hesap sormazsam namerdim diyenler gibi olmayız. Ee, Süleyman Soylu'nun Demokrat Parti mitinglerinde söyledikleri e, hala kulağımızda. Hala çınlıyor yani kulağımızda sözleri. Bizler onlar gibi dönmeyiz. Hiçbir zaman dönek olmadık. E, gerçeklerin arkasından gidiyoruz. Güce tapmadık, biat etmedik. Kimseye de biat etmeyeceğiz. Hiçbir siyasi parti liderine, hiçbir yöneticiye biat etmedik bugüne kadar. Şimdiden sonra da etmeyeceğiz zaten. Bizi biat ettirmeye çalışıyorlarsa yanılıyorlar. Bizler diz çökenlerden değil, her zaman dik olanlardan olacağız. Ee, yani sözünün arkasında duramayanlar bugüne kadar kendileri utansın. Başka da hiçbir şey demiyoruz. Mesela e, bir şahıs var. E, çıkıyor son günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne e, iftiralar atıyor. Adını unuttum. Ya değişik bir adı var. E, cezaevine atılmıştı daha önce. E, mesela o şahıs kendisini cezaevine atanlarla birlikte şu anda başkalarına iftira atıyor. İftirayla cezaevine girmişti. Şimdi kendisi aynı kişilerle ortak olup güç zehirlenmesi yaşayıp başkalarına iftira atıyor. Ha, aynen arkadaşlar yazmış işte, adını söylemek istemiyorum. Adını duyunca midem bulanıyor. Kendini görünce böyle midem bulanıyor. Onun için e, bu ülke e, sapıklara, tecavüzcülere, tacizcilere, pudra şekercilere e, tanıdığı imkanı sokak röportajı yapan insanlara tanımıyor. Mücahit Birinci denen şahıs biliyorsunuz e, eniştemin kişisel verilerini, adres bilgilerini, telefonun T C'sini kendi özel şahsi hesabından paylaşmıştı. Hedef göstermişti.
yirmi beş Kasım'da yapmıştı. yirmi altı Kasım'da biz kendisinden şikayetçi olduk ve daha adam ifadeye çağrılmadı. Biz de aynı suçtan şu anda şeydeyiz arkadaşlar, ev hapsindeyiz. Düşünebiliyor musunuz? Güç zehirlenmesi yaşıyorlar. Savcılarımız, hakimlerimiz maalesef ki korkuyorlar. Korkaklar çünkü. Neden? Açığa alınıyorlar. Herhangi bir şey dediğinde açığa alınıyorlar. Bir tane savcımız vardı. Pandemi döneminde bir açıklama yapmıştı. Ve kendisi açığa alınmıştı. Bu kesilen cezaların hukuksuz olduğunu söylemişti. Kanunsuz olduğunu söylemişti. Ve anında açığa aldılar. Yani savcılara, hakimlere eğer yürekleri, cesaretleri yoksa yapmasınlar. Emniyet mensupları genelde izliyorlar benim videomu. Çünkü biz emniyete gittiğimizde ya bizim hakkımızda da şunu dedin, biz seni izledik, biz seni e, takip ettik falan diyorlar. Onların bir suçu yok zaten. E, onlar e, sadece bir emir kulu. E, yapa, yapabilecekleri bir şey yok. E, yorumları oku demişsiniz. Okuyalım yorumları. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Yani e, bu ülkede arkadaşlar FETÖ'yle bol bol resimleri, boy boy resimleri olanlar ekonomi bakanı oluyor. Siz düşünün yani. Siz düşünün. Bakara makara diye ayetlerle dalga geçenleri büyükelçi yapıyorlar. Ne diyebilirsiniz ki? Ne diyebilirsiniz ki? Konuşacak o kadar çok şeyler var ki. İşte TÜGVA'nın TÜGVA'nın referansıyla memur olanlar ifşa oluyor şu anda. Twitter'da Metin Cihan hepsini ifşa ediyor. Hesaplarını kilitliyorlar. Birisi kaymakam oluyor. Birisi Kastamonu'da bilmem ne Adalet Sarayı'nda müdür oluyor. Birisi bilmem ne oluyor. Bunların adalet anlayışı, bunların liyakat anlayışı sadece kendilerine. Yani e, tabii ki de devran böyle devam etmeyecek arkadaşlar. Devran böyle devam edecek sanıyorlar. Güç zehirlenmesi yaşıyorlar. Ama bizler hukuksuzluğa, adaletsizliğe, liyakatsızlığa her zaman mücadelemizle mücadelemizle savaşacağız. Bunların zulmüne, bunların kibirlerine hiçbir zaman yenilmeyeceğiz. Yaptıkları bu insanlık dışı muameleye sessiz kalmayacağız. Hiçbir zaman da sessiz de kalmadık. Ee, Almanya'ya sevgiler, selamlar. Cumhurbaşkanı hakaretten yargılanıyorum. Sonuç belli değil demiş. Sonuç belli kardeşim. Sonucun belli. Ceza alırsın yani. Yani Orada bir yürekli bir hakim var mı? O cezayı bozacak, sana ceza vermeyecek bir hakim var mı? Ben göremiyorum bugüne kadar. Hiç de denk gelmedi yani. Ya ülkede <laughs> ne kadar komik. Avukatlar, pardon, savcılar ve hakimlerin ataması külliyede oluyor. Külliyede kura çekimi oluyor. İsimleri tek tek Cumhurbaşkanı Erdoğan sayıyor. Bunlar mı adaleti sağlayacak? Bunlar mı hukukla eşitliği sağlayacak? Bunlardan mı bekliyoruz biz adalet anlayışını? Yani hakimlerin, savcıların biliyorsunuz giydikleri cübbede şey yoktur. Düğme yoktur. Neden? İliklenmesin diye. Ama bir siyasi parti lideri ayağa kalktığında hepsi orayı kapatıyor. Düğme, bırakın düğmeyi, elinde iğne iplik olsa orayı dikecek. Orayı dikecekler yani. Hiç kapatmayacaklar. Eğiliyorlar, bükülüyorlar. Tapıyorlar. Öyle diyeyim size. Biat ediyorlar. Korkuyorlar. Cesaretleri yok çünkü. Hiçbirisinin cesareti yok. Savcı demek adalet demek. Cumhuriyet Savcısı ıslak mendil şey yapıyor. Islak mendil çıkartmış Cumhuriyet Savcısı diye. Düşünebiliyor musunuz? Ne konumlara geldik. Sanki pideci dükkanı orası. Pide yedikten sonra elinizi ayağınızı mı sileceksiniz şeyle? Islak mendille. Ee, evet. Şu anda durum belli değil arkadaşlar. Ne kadar süreli ev hapsi olduğu belli değil. İşte iddianame hazırlanıyor şu anda. Kaç ay sürer? Ne kadar sürer? Belli değil. Kubilay demiş ki Arif sen kimin köpeğisin demiş. Senin gibi biz kimseye köpeklik, kimseye eniklik yapmadık bugüne kadar. Ee, sen kimin köpeğiysen, kimin itiysen öyle kal. Ee, bazıları diyordu ya mitinglerde bilmem neresini kılayım. Öbürü diyordu Kayseri'de yalarım diyordu. Sizlerin kitlesi bu işte. Sizler busunuz. Köpek olmaya devam et. Kubilay. Ee, ayrıyetten anamın üzerinde yakalasam bilmem nelik anamdadır diyen insanlarla birliktesiniz. Ne diyelim? Vallahi bilmiyoruz ne kadar devam edecek. Yani Almanya'dan geldiler. Evet, Almanya A R D televizyonu, devlet televizyonu geldi. Röportaj yaptık burada. Sizler Kubilay gibiler işte burada çanak yalamaya devam ediyorlar. İşte cebine üç kuruş para sıkıştırdın mı bunların kendilerini şaşarlar. Kanal Dünya hoş geldin kardeşim Serkan'ım. Biliyorsun İstanbul'da da Kanal Dünya var. Onu da takip etmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar mutlaka.
Sağ olun, var olun. Şu, şunu şöyle bir yapalım. Yo, zaten değmeyecek. Adaletinden dolayı seni yürekten kutluyorum. Arif Kocabıyık adamsın. Siz de adamsınız. Var olun. Hepimiz el birliği içinde mücadele ederek, zulme sessiz kalmayarak, haksızlığa sessiz kalmayarak zaten e, biz bu işleri yapıyoruz. Sizlerin desteğiyle yapıyoruz. Arkadaşlar hiçbir partinin desteğine ihtiyacımız yok. Yani şunu söylemek istiyorum. Bizim yanımızda halk olsun yeter. Vatandaş olsun yeter. Siyasi partiler, milletvekilleri falanlar filanlar hepsi gelir geçer. Biz bize kalırız. Biz bize kalırız. Teşekkür ederim. Adam <laughs> yani e, ayetle açıklama yapıyor. İltica etmeyi düşünüyor musun? Düşünmüyorum. Kesinlikle düşünmüyorum. Kendi ülkemde mücadele etmeye, buradaki haksızlıklara göğüs germeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman da düşünmedim. Yurt dışı planımız vardı. Gidip çekim yapacaktık. Artık biz Almanya'ya gidemedik. Almanya bizim evimize geldi. Arkadaşlar yakın bir süre içinde e, bu elektronik kelepçe geldiğinden itibaren e, evin önünde ya da evde röportaj yapacağız. Bunun e, açıklamasını da adresimi de vereceğim. Hiç sıkıntı değil. Teşekkür ederim destekleriniz için. Sağ olun. Bize destek olmak isteyenler katıl butonundan olabilir, süper chatten olabilir. Nasıl destek olabiliriz diyen arkadaşlar var. Süper chatten de olabilirsiniz, katıldan da olabilirsiniz. Sağ olun. Kimse yılmayacak. Yılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani zaten evimizdeyiz şu anda. Ee, ablam yapıyor benim yapacağım işi. Ve çok da başarılı yapıyor. Çok da iyi yapıyor. Ee, yani beni aratmıyor sokaklarda. Videolarımızı izlemenizi, paylaşmanızı istiyoruz. Bu zor zamanımızda bizlere destek olmanızı istiyoruz. Az önce de dediğim gibi birlik olursak kazanırız. Daha güçlü oluruz.
Ee, o da çocuklarını bırakıyor evde. Enişte bakıyor çocuklara. O kendisi çıkıyor. Büyük bir fedakarlık örneği gösteriyor. Benim bir tane ablam var. Sağ olsun var olsun o da desteklerinden dolayı. Allah razı olsun. Ev hapsinin bitiş süresi daha henüz belli değil. İlyas Bey teşekkür ederim. Sağ olun. İsviçre'ye selamlar. Saygılar. Portekiz'e selamlar. Ee, bir şey sormak istiyorum. Geçen gün Gökhan Özbey'in kanalında gördüm. Gökhan'a da buradan selamlar. Ee, orada bir canlı bir anket yapmıştı. Demişti ki yarın seçim olsa demişti hangi partiye oy verirsiniz demişti. Herkesin bir kere yazmasını istiyorum. Burada beş yüz doksan iki kişi var. Yarın bir seçim olsa siz hangi partiye oy verirsiniz? Aslında bunun bir anketini yapalım. Bir video çekeyim. Üste bir anket koyalım. Evet, Millet İttifakı yukarıda parti olarak deyin sadece. Yani tek yazın görelim kimin hiçbirisi diyen var. Refah diyen var. Refah Partisi <laughs> kadına şiddet yasasını, aile ve koruma yasasının kalkmasını istiyor arkadaşlar. Bu arada paylaşım yaptık diye de kızıyorlar bize. Hiçbirine hiçbirine diyenler var. Hiçbirine hiçbirine diye yazmayın. Gidin oyunuzu kullanın arkadaşlar. Hiçbirine diye bir şey yok. Vatandaşlık hakkı. Hiçbirine diye bir şey yok. Gidin. Size en yakın kimi görüyorsanız ona oy verin. İcraatlarına bakın. Zafer Partisi diyen var. Türkiye Komünist Partisi var. A K P var. Saadet var. Deva var. Cumhuriyet Halk Partisi var. İYİ Parti var. Hakpar var. Memleket Partisi var. Ekmek Partisi, <laughs> Kayıt Türkiye Partisi neymiş? İlk defa duyuyorum. İlave T V Partisi. <laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Evet, Millet İttifakı oldukça yüksek çıkıyor burada. Anavatan Partisi mi? Kaldı mı Anavatan Partisi ya? H D P bir tane şimdi yazdı. H D P okumadın diyen arkadaş yazdı bir tane. Sadece bir kişi gördüm. Turşu bidonu koysalar AK Parti'ye yine de oy vermem. Turşu bidonuna oy veririm <laughs> diyor. Eyvallah, sağ olun, var olun. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destekten dolayı. Dediğimiz gibi bizlere destek olmak için katıl butonundan bizlere destek olabilirsiniz. Süper chatten olabilirsiniz. Sık sık canlı yayınlar açacağız. Soru cevaplar yapacağız şimdiden sonra. Artık evdeyiz yani. Bol bol sohbet edeceğiz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden. Verdiğiniz desteklerden dolayı. Evet, biraz kilo aldım. Evde spora da başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. İlave T V sizleri seviyor. Unutmayın.